Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Trabzonspor kendi evinde Samsunspor karşılaşmasında sahadan beraberlikle ayrılarak taraftarını bu hafta mutsuz kıldı. Tabii mutlak suretle maçlarda, müsabakalarda puan kaybı, kayıpları olabilir. Bunlar son derece doğaldır diye düşünüyorum. Ama e, takımın ortaya koyduğu performans gerçekten insanları tedirgin e, etmeye yetti de arttı bile. Onun için ben Trabzonspor'un e, Samsunspor karşısında aldığı beraberlikten ziyade ortaya koyduğu oyun şekli, taktik, teknik anlayışı, mücadele gücü, oyuncunun e, maçı isteyip istememe arzusu benim için o müsabakanın puanından çok daha önemliydi. Çünkü ilk haftalarda yaşanabilecek puan kayıplarının mutlak suretle telafisi ilerleyen haftalarda olabilir. Yani koca bir sezon içerisinde zaman zaman puan kayıpları elbette yaşanacak. Buna itiraz edecek olduğumuz bir şey yok. Hatırlarsanız sizlere ben e, Samsunspor müsabakasıyla ilgili olarak maçtan evvel yaptığım değerlendirmede Trabzonspor'un e, Trabzonspor'u bu karşılaşmada kendi adıma, kendi düşüncem olarak daha e, üretken, e, bu sezonun en çok mücadele ettiği ve en istekli olduğu e, şeklinde bir takım olarak beklediğimi, e, benim düşünceme göre böyle bir takım sahada e, görme şansımızın daha yüksek olduğunu ifade etmiştim. Ama ne yazık ki bizim beklentilerimize tam aykırı oranda bu sezonun en e, mücadele gücü zayıf, en oyun disiplininden kopmuş ve gerçekten en takım gibi takım olma özelliklerini bir kenara itmiş bir Trabzonspor seyrettik. Yani herkesin dikkat çektiği gibi ve kimsenin de gözünden kaçmadığı gibi savunmada Onuachu, orta sahada Onuachu, forvette Onuachu. Bu nasıl bir oyun anlayışı, bu nasıl bir oyun sistemi? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Yani iki metre küsür santimlik Onuachu savunmadan gelecek, toplar çıkaracak. Aynı Onuachu orta sahada ayağında top alacak, top dağıtacak. Yani Onuachu e, gol atacak ve attı da, harika bir gol de attı. Ha söyleyeyim yani o golü o şekilde Onuachu'dan başkası da kolay kolay atamazdı. Ee, şimdi böyle olduğu zaman tabii e, insanlar karamsarlığa doğal olarak itiliyor. Yani e, Samsunspor'a bakıyorsunuz. Oyuncu kalitesi olarak sizden çok daha, oyuncu kalitesi olarak çok daha aşağı seviyede oyunculardan kurulu bir Samsunspor takımı var. Ama takım olarak bakın, takım olarak, takım gibi takım anlamında baktığınızda ekip olarak, ekip ruhu, ne yaptığını bilen, ha gücü ölçüsünde Ne yaptığını bilen bir Samsunspor var karşınızda. Futbolu Trabzonspor'a karşı otuz metre mesafede oynuyor. Yani hatlar arasını, bloklar arasını o kadar güzel kapatmış ki size çok rahat oynama alanı, imkanı bırakmıyor. otuz metre, otuz beş metre mesafede Samsunspor futbol oynuyor. Ama siz nerede ne yaptığınızı çok bilmiyorsunuz. Kanatları aktif ve gerçekten son derece böyle üst düzey verimli olarak kullanamıyorsunuz. Ortadan gelemiyorsunuz. Birinci bölge ile üçüncü bölge arasında altmış yetmiş metre mesafede geniş alanda oynuyorsunuz. Çok uzun mesafeli bloklar arasında inanılmaz kopukluklar. Yani söyleyeyim bana Allah aşkına, birinci bölgeden ikinci bölgeye, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişlerde Trabzonspor bu ne güzel geçişti, işte böyle olması lazım dedirtebilecek bir tane varyasyonu var mı? Yok. Dolayısıyla Samsunspor'un bize göre, Samsunspor'un birçok takıma göre avantajı oyuncu kalitesi değil. Alman ekolünü bir şekilde yerleştirmiş, bir takım olma, e, ekip olma anlayışını yerleştirmiş. Trabzonspor'a göre daha takım gibi, takım görüntüsü verdiği için ve oyun disiplinine bağlı olarak yüreğini ortaya koyan karakterli bir oyuncu grubuna sahip olduğu için Samsunspor bizden, yani Trabzonspor'dan ilk yarım saatten sonra çok daha etkili bir takımdı. Şey yapmaya gerek yok yani kendimizi e, biz daha iyiydik, işte biz daha nasıl ne yapabilirdik falan filan, e, işte şu olmasaydı ama bu olmasaydı ama şöyle olsaydı demeye gerek yok. Mazeret, bahane falan aramaya gerek yok. Değerli kardeşlerim, ilk yirmi beş dakika bilemediniz yarım saat oyun kontrolü daha Trabzonspor'daydı. Ha tam da bizim istediğimiz bir Trabzonspor yine yoktu yani. Yine yavaş oynayan, yine çabuk düşünüp çabuk uygulamaya geçemeyen, kanatlarını yine çok objektif, yani ilk yarım saatte evet Zubkov'un kanadını etkili kullanmaya çalıştı Trabzonspor. Sol kanat yok, tek kanat gibi oynuyoruz. Yani ilk yarım saat belki. Ondan sonrası oyun kontrolü Samsunspor'daydı. Ne yaptığını daha iyi bilen Samsunspor'du. Ee, ve dolayısıyla Trabzonspor futbol olarak, arzu olarak, istek olarak, mücadele gücü olarak, teknik taktik anlayış olarak ne derseniz deyin, Trabzonspor hayal kırıklığına uğrattı. Tabii burada şu gerçeği de görmemiz lazım. Mesela Pina sakatlandı, çıktı. Trabzonspor'un oyun düzeni, yani varsa var olduğu kadarıyla farz edelim, oyun düzeni Trabzonspor'un alt üst oldu. Yani kim o saatten sonra ne yaptı anlaşılamadı. Mustafa sağda verimli olamadı. Sola gelen Arif yeterli değil derken Trabzonspor burada tabii ki bir Yani bunu mazeret olsun diye söylemiyorum. Ama e, bir gerçek var. Bu Pina'nın çıkışı, Mustafa'nın sağa gelişi, Arif'in sol kanada alınışı Trabzonspor'un e, oyun planına bir önemli derecede etki etti. Dediğim gibi o dakikaya kadar da Trabzonspor iyi bir Trabzonspor değildi. Daha sakin, daha çok pas yapan olabilir, doğru. Ama yine hızlı hücuma çıkamayan, yine hızlı düşünüp hızlı karar veremeyen e, bir Trabzonspor ve yine oyunu geniş alanda oynayan bir Trabzonspor vardı. Neyse, netice itibariyle Pina'nın o sakatlığı bizim için büyük bir olumsuzluktu. Yani bu sakatlıklar da niye her sezon bizim başımıza geliyor? Bunu da çok iyi irdelenmesi lazım gerektiğini düşünüyorum. Geçen sezonu ve önceki sezonu, son üç sezona bir bakın kardeşlerim. Son üç sezonda çok kritik maçlarda ya da çok kritik yarışlar içerisinde, çok kritik haftalarda, çok kritik oyuncularımızda sık sık sakatlık oluyor. Şimdi Pina sakatlandı, işte ne bileyim ben onun haricinde o Augusto sakatlandı vesaire. Yani çabuk sakatlanıyor oyuncularımız, bunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki futbolda sakatlık var. Burada bir eksiklik mi var? Yani kondisyoner anlamında bir eksiğimiz mi var? Bilimsel çalışma anlamında bir eksikliğimiz olduğunu düşünmüyorum. Düşünmek istemiyorum yani. Ama Şenol Güneş zamanında da, ama Abdullah Avcı zamanında da, ama bugün Fatih Tekke zamanında da böyle zaman zaman enteresan sakatlıklara ulaşıyoruz. Görüşü, bu tür sakatlıklarla karşılaşıyoruz. Yani ben e, burada mesela şöyle yorumlar yapılıyor. Tabii işte eğer biz bunu ak, akli selim, bakın bunu akli selim spor adamları, geçmişte futbol oynamış ya da hakemlik yapmış ya da eski futbolcu olmuş, şu bu veya teknik adamlık yapmış, şimdi yorumculuk yapan akli selim spor adamları diyor ki işte Muhammed Cham, Mendy gibi adamlarınız eğer e, verirseniz işte şöyle olur da işte onlara ihtiyaç olmuştu aslında onlar olabilir. Ya hiç kusura bakmayın. Onları yatsam, yadsımıyorum, onları eleştirmiyorum. Eğer biz şunu diyorum, Mendy gibi, Batist, e, şey Muhammed e, Cham gibi oyuncuları ama niye verdik, bakın şimdi böyle bir sıkıntıyla karşıya kal, karşı karşıya kaldık diyorsak eyvah bizim halimize. Yani demek ki doğru şeyleri hala üretememişiz. Yani eğer bizde keşke Mendy olsaydı, keşke Muhammed Cham olsaydı, işte ikinci yarıda takviye edilirdi, şunu yapardı, bunu ederdi, belki şöyle olurdu diyorsak demek ki biz taraftara, spor kamuoyuna daha doğrusu bir güven verememişiz yönetim olarak. Demek ki teknik adam olarak bir oyun şablonu oturtamadığımızdan dolayı ya da e, ümitvari işler ortaya koyamadığımızdan dolayı hala insanlar acaba Mendy olsaydı, acaba Cham olsaydı diyorsa bu hem teknik adamın hem de e, yönetimin bugüne kadar çok pozitif, çok doğru, çok artı şeyler henüz üretemediğinin bir görüntüsüdür.
Yani bunca zamandır, hadi Muhammed Cham'ı gene bir kenara koyuyorum çünkü e, zaman zaman bir şeyler yapıyordu. Yani yere sağlam basmayan titrek bir oyuncuydu, doğru. Ama zaman zaman da bir şeyler yapıyordu. Onu koydum bir kenara. Ya Mendy Allah aşkına üç sezon ya, üç sezon, iki buçuk sezon. iki buçuk sezonda hiçbir şey üretmedi. Ha Mendy'den açılmışken sormak lazım. Yani devre arasında bunu basında birçok arkadaş on iki milyon euroya bile Trabzonspor vermiyor, on beş istiyor diyenlere soruyorum. Nerede o teklifler? O teklifler nerede ya? Siz bu insanları niye kandırdınız kardeşim? Değerli kardeşlerim, Trabzonspor'un bir defa şunu bakıyorum. Mesela akşam müsabakayı izlerken, yani bunu Kocaelispor maçının ikinci yarısında da gördük. Antalya maçında kısım kısım gördük ama dün akşam Samsun maçında daha net gördük. Ve yanımdaki dostlarıma, arkadaşlarıma şunu söyledim. Eskiden Trabzonspor e, rakiplere bu şekilde baskı kuruyordu. Samsun'un ikinci yarıdaki oyun için söylüyorum. Şimdi Trabzonspor rakiplerden, rakiplere karşı bu şekilde savunma pozisyonunda kalıyor ve bu, özür diliyorum ama son iki sezondur, özellikle iki, iki buçuk sezondur bu artık Trabzonspor'da bir adet haline gelmeye başladı. Alışkanlık haline geldi. Bakın Abdullah Avcı döneminden bu tarafa doğru şampiyonluklardan, daha doğrusu şampiyonluğumuzdan sonraki dönemde, süreçte giderek artık kendi evimizde bile rakip takımlara karşı savunma pozisyonuna geçen bir ekip anlayışına büründük. Bu çok tehlikeli. Efendim Fatih Tekke'nin ya da işte Abdullah Avcı'nın veya işte ne bileyim falanca modern futbol anlayışına göre teknik adamlarımız bir bildiği var, işte o oyunu inşa etmeye çalışıyor. Yapmayın ya. Yapmayın, ben futbol görmek istiyorum. Yani modern futbol anlayışı sadece oyunu geriden oyuna sokup yan pas, geri pas, yan pas, geri pas, sabırlı oynayarak, oynayarak, oynayarak sonra rakibin açık noktasını bulduğunuz anda oradan bir e, atraksiyon yaparak işte sonuca gitmek falan filansa yapmayın bunu ya. Ben keyif almıyorum böyle bir futboldan. Ben bunu, yani bu futbolu oynayabilecek bir takımın Türkiye'de olduğunu da düşünmüyorum. Yani biz o modern futbolu oynayabilecek oyuncu grubuna biz de sahip değiliz. Türkiye'de belki Galatasaray dışında veya Fenerbahçe'nin geniş ve kaliteli oyuncuları dışında oynayabilecek bir üçüncü takım görmüyorum. Ki onlar bile, yani Fenerbahçe bile özellikle becerip oynayamıyor oyunu.
Yani ben Arif'le küçümsemek için söylemiyorum. Herkesin belli bir yeteneği ve kaydettiği aşama var. İşte Mustafa'yla, ne bileyim ben Folcarelli'yle, Okay'la, şunla bunla bu oyunu ben oynayamam. Bu oyunu yok. Sabırlı oynayacağız. Geriden topu oyuna sokacağız. Yan pas yapacağız. Düz pas yapacağız. Geriye oynayacağız. Sabır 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 falan. Ya yapmayın Allah aşkına ya. Trabzonspor bakın üç sezona yakındır sıradanlaşıyor. Yani kabulleniyor artık. Evinde de rakiplerin, evinde bile rakiplerin baskısına karşılık vermeye çalışan, onu kendi alanında kabullenen bir Trabzonspor. Bu Trabzon'un karakter yapısına uygun bir oyun tarzı değil. Modern futbol buysa ben böyle bir modern futbolu Trabzonspor'un şu anki kadrosu gerçeğinde istemiyorum. Böyle bir futbol istemiyorum. Keyif almıyorum ya. Yani dün akşam Samsunspor'u yenmiş olsaydı Trabzonspor, ki yani yedi sekiz dakika daha dayansaydı yenecekti zaten. bir sıfırda olsa kazanacaktı. Ya ben böyle bir galibiyet istemiyorum. Yani mantıken puan açısından tamam. Ama futbol nedir? Görsel bir şovdur. Futbol ne için vardır? İnsanlara keyif vermek için, insanları, izleyenleri, takımı tutan taraftarı göze hoş gelen hareketlerle, yani bir nevi sihirbazlıklarla oyuncuların hünerlerini ortaya koyup insanlara keyif aldırmasıdır Allah aşkına. Dün akşam bir sıfır, iki sıfır dahi galip gelseydik, şu futbol görüntüsüyle beraber Trabzonspor keyif veriyor mu? Bundan önceki maçlarda keyif verdi mi? E, futbolun amacından uzak Trabzonspor ya. Amacına uygun hareket etmiyoruz. Modern futbol oynayacağız. Önemli olan sonuç almaktır futbolda bir yere kadar. Futbolda sonuç almak bir yere kadardır. Asli futbolda keyif vermektir önemli olan, tuttuğu taraftarı, gönül veren taraftarına takımın keyif vermesi, alamıyoruz. Yani iki buçuk sezondur Trabzonspor'dan keyif alamıyoruz ve bu böyle bir alışkanlığa dönüştü. Onun için bunların gözden geçirilmesi lazım. Evet, Trabzonspor'da hakem konusuna değinmeyeceğim. Hakemin kaderi etkileyecek bir yanlışı olmadı. Sonucu etkileyecek. Ama şu var. Yani Fatih Tekke'nin de dikkat çektiği gibi ilk yarının son yirmi dakikasında veya on beş dakikasında yani o kadar çelişkili korner kararları verdi ki burada Samsunspor'a daha çok topla oynama, daha çok atak yapma cesaretini, şansını verdi. Bu yanlıştı, belli, çaylak bir hakem. Zaten ilk kez bizim maçımıza çıktı. Yani genel olarak hatlarıyla baktığınızda beğenmediğimiz, adalet art niyetli değil, art niyetli değil ama çaylak, acemi bir hakemle güven verici bir hakem yönetimi, hakkaniyetli bir hakem yönetimi görmedik. Ama bu maçın kaderini etki edecek bir hata asla değildi kardeşler. Trabzonspor'un önemli ciddi sıkıntıları var.
Fatih Tekke'nin oyun şablonunu, oyun planını bana göre gözden, gözden geçirmesi lazım. Ya da yani Trabzonspor e, transferlerini artık bekliyoruz. Bir defa şunu koyalım bir kenara. Ya kimseyi eleştirme adına değil. Biz hiçbiri bizim e, böyle küs olduğumuz ya da kendimize çok uzak gördüğümüz adamlar değil. Yöneticiler, başkan, bunların hepsi aynı camianın insanlarıyız. Trabzonluyuz biz hep. Aynı tavanın balıklarıyız. Yani kimseyle bir husumetimiz falan yok. Ama Trabzonspor'un menfaatleri için eleştirileri konuşmamız lazım. Yanlışları konuşmamız lazım. Ya bugüne kadar planlı programlı bir transfer politikası izlemiş olsaydınız bu takım Samsunspor'dan baskı yemezdi ya. Yemezdi yani. Bunu kabul edelim. Ya bu taraftara da Samsunspor e, gibi ligin sıradan takımları, yani bugün takım gibi ekip ruhu olduğu için takım gibi bir takım, evet. Ama kalite olarak, kariyer olarak, büyüklük olarak baktığınızda sıradan bir takımın, sıradan bir Anadolu takımına karşı Trabzonspor'un böyle baskı yemesini e, sizler de bizler de oturup tribünden izlemezdik yani. Ertuğrul Doğan, özellikle sözüm size yani. Ya Trabzonspor gelmiş şimdi fırsat transferi kolluyor. Neyin fırsatını kolluyorsunuz Allah aşkına ya? Ya geçtiğimiz sezon yaparsınız bir plan program. Bunu elli defa, yüz defa, bin defa söyledik. Yani gidersiniz. Ücra böyle futbolun çok merkezi olmayan. Dedik size ki Avrupa'yı terk edin. Yapmadınız. Yani Trabzonspor bu transferlerini birinci kamp dönemine yetişmese bile Erzurum kampına kadar hepsini bitirip yoluna bakmalıydı ya. Neyse ge- geçen geçti. Hiç olmazsa sadece taraftar transfer yaptılar yaşasın demesin diye, yani desin diye, özür dilerim, desin diye transfer yapmayın. Yapacaksanız böyle transfer yapmayın. Yani bakın Olegbe yetenekli, tamam, ayaklarına hakim ve çabuk seri bir oyuncu. Ama iki maçtır neyi görüyoruz? Tamam, erken alışma süreci var. Bu çocuğun biraz daha aşama kaydetmesi gerekiyor. Bunların hepsine kabulüm. Ama gördüğümüz şu. Yani bal üretmeyen bir arı misali. Oysa Trabzonspor öyle transferler yapacak ki yani beklemeyecek kimin aşama yapıp yapmayacağını. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşlarında, yirmi altı yaşlarında, yirmi yedi yaşlarında oyuncu bulacak ama cuk diye takıma oturacak. Trabzonspor orta sahasız oynuyor. Bunu herkes söylüyor. Orta sahaya ısrarla transfer yapılmıyor. Ya da yapılacak ama en sona bırakılıyor. Böyle bir saçmalık olmaz. Böyle bir plan program olmaz. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.